Evet arkadaşlar, ben şimdi bir restorana geldim. Bakalım buradaki restorandaki hanımefendi bana istediklerimi verecek mi? Merhabalar. Merhabalar efendim. Ahsen Hanım, rica etsem bana havuç verir misiniz? Havuç verir misiniz bana? Teşekkür ederim. Ahsen Hanım, benim canım armut çekiyor. Armut var mı sizde Ahsen Hanım? Aa, Ahsen de şimdi muzları yemeye başladı. Ahsen Hanım, üzümünüz var mı acaba? Üzümünüzü bulamadınız mı? Aa, ben gideceğim o zaman buradan ya. Burada hiçbir yemek yok. Bana sadece havuç verdi arkadaşlar. Bu nasıl bir restoran? Ahsen Hanım. Merhabalar. Merhabalar Ahsen Hanım. Muzunuz var mı? Muzunuz var mı Ahsen Hanım? Bari muz verin bana. Arkadaşlar ben bu şeyi hiç beğenmedim, restorantı. Şimdi buradan gidiyorum. Çünkü bu hanımefendi benimle hiç ilgilenmedi. Hanımefendi ben gidiyorum. İyi günler. Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum hanımefendi. Ama siz bana hiçbir şey vermiyorsunuz. O zaman bana birazcık yemek verin. Tamam, doldur onun içine bana yemeklerden. Evet, meyve de koy içine. Ketçap da koy. Tamam, onları yiyebilirim ben. Alayım onları. Ben onları yiyeceğim şimdi. Ver bana. Tamam, daha istemiyorum. Evet, ben sana parasını vereyim. Bak, sana parasını vereyim. Evet, şimdi restoranta geldik hanımefendi, çocuklar. Şimdi parasını veriyorum. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim arkadaşlar. Kaşığım da burada. Evet, hangisinden başlasam acaba? Mısır mı yesem? Armut mu yesem? Ya canım başka bir şey çektim. Acaba muz mu yesem? Hanımefendi, muzunuz var mı? Bir de muz alayım sizden, parasını vereyim. Buyurun efendim, parasını verelim hemen. Hemen. Şöyle muz alalım lütfen. Muz alabilir miyim? Muz, muz. Muz verir misiniz bana? Yok yok, bu para sizde kalsın. Ben muz istiyorum hanımefendi. Muz alabilir miyim? Muz verir misiniz bana? Aa, hiç ilgilenmiyor benimle ya. Merhabalar. Muz alabilir miyim? Parasını verdim. Buyurun. Ama bana bu paraları vermeyeceksin ki. Bana muzu vermen gerekiyor. Aa. Neyse arkadaşlar, ben paralarımı geri aldım. Yemekleri de geri veriyorum. Buyurun efendim, ben yemeyeceğim. Paramı da alayım. Size iyi günler diliyorum. Bay bay.